Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni Cargo Simulator iki bin yirmi bir videosuyla yine beraberiz. Yeni güncellemeyi bekliyoruz arkadaşlar. Bir türlü yeni güncelleme gelmedi. Neredeyse bir yıl olmuş arkadaşlar. En son güncelleme iki bin yirmi birin Eylül ayında gelmiş. Bir yıl oluyor. Ben artık yeni güncellemenin bu ay içerisinde, yani Eylül ayı içerisinde veya sonunda gelmesini bekliyorum. İnşallah bu kadar beklettiler. Yeni güncellemeyi bayağıdır bekliyoruz çünkü. Güzel şeyler gelir. Oyunda eksikler var. Bu oyunu çok seviyoruz arkadaşlar. Eksikler giderilsin. Oyun daha iyi olsun. Biz de güzel güzel oynayalım istiyoruz. Mesela en basitinden, e, Instagram'da bir gönderi paylaşmışlardı ve grafik güncellemesinin, yani kar detaylarının, etraftaki kar tutma detaylarının falan daha iyi olacağını söylemişlerdi yapımcılar. İnşallah güzel bir, e, detay, güzel bir güncelleme olur. Yeni tır bekliyoruz. Yollarda ufak değişim bekliyoruz. Tüneller falan bekliyoruz. E, güzel şeyler gelecek. Bakalım siz de yorumlarda neler beklediğinizi veya yeni güncellemenin ne zaman geleceğini tahmini falan varsa yorumları yazın arkadaşlar. E, modifiye merkezindeyiz. Bir modifiyede neler gelebilir? Onlara bir bakalım, beraber inceleyelim. İşte aracımız bu şekilde karşımızda. Neler eksik arkadaşlar? Neleri bekliyoruz biz modifiyede? Jantlar. Bak jantlar, lastikler. Bunlar var mı şu an modifiyede? Yok. Plaka. Bak ön tarafa geçtiğimizde plaka yok. L E D sistemi, mesela şu yanlara falan L E D sistemi istemiştik. Ee, defalarca da dedik diğer videolarda. Bu oyunda güzel modifiye seçenekleri var ama tabii ki eksiklikler de var arkadaşlar. Bunlar neler? Şöyle teker teker bir bakalım. Burada baktığımızda üst tarafa güzel bir modifiye seçeneğimiz var. Gayet iyi. Buna gerek yok arkadaşlar. Bunda iyiyiz. Baktığımızda ön korumalıklardan sadece üç tane var. Birkaç tane daha seçenek lazım. Yine ışıklandırma sisteminde yetersizlik var arkadaşlar. Baktığımızda bir, iki, üç tane var. Yani buraya birkaç tane daha gelse, L E D tarzında gelse daha iyi olur. Yine ön tarafta da bir, iki, üç tane var. Yine buraya da birkaç tane lazım. Ondan sonra buradan aynamızın rengini ayarlayabiliyoruz. Bu full renk, bir de siyah var. Yani yapmışken, böyle bir özellik yapmışken birkaç tane daha farklı renkler, seçenekler falan olsa çok çok iyi olur arkadaşlar. Buradan baktığımızda koltuklar var. Koltukları kendimiz ayarlayabilsek, yani desenini falan, iç kabinin rengini falan, şöyle girdiğimizde iç kabinin rengini falan, bu direksiyonunu falan kendimiz farklı renklerde ayarlayabilsek çok çok iyi olur. İçeri girmişken arkadaşlar aksesuarlara baktığımızda Türk bayrağımız var, Atatürk'ümüz var, Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Kartal, boğa, aslan, kurt ve diğer ülke bayrakları var. Yani buraya farklı tarzda aksesuarların gelmesi şart. Mesela gözlük gelebilir, bardak gelebilir, telefon gelebilir, farklı şeyler gelebilir. Yani biraz daha bu aksesuarları zenginleştirseler iyi olur. Mesela iki tane yapabiliyoruz bak yan yana. Bu çok güzel bir şey ama yani farklı şeyler olsun istiyoruz. Baktığımızda arkadaşlar perdeyle devam edelim. Bir tane perde çeşitimiz var. Bir tane bak, bir tane. Birkaç tane gelse, üç dört tane gelse, yan camlara falan da yapsak çok çok güzel olur. Kornadan devam edelim. Korna seçenekleri çok iyi. Yeterince var zaten arkadaşlar. Ama kornada şöyle bir eksiklik var. Kornayı mesela burada seçiyoruz. Onaylıyoruz. Satın alıyoruz. Ama oyuna girdiğimizde bazen çalışmıyor arkadaşlar. Bazen çalmıyor. Sizin de başınıza gelmiştir yani. Bunda bir düzenleme şart. Yani kornayı alıyoruz. Beğeniyoruz. Güzel bir korna diyoruz. Ama kullanamadıktan sonra neye yarar? Devam edelim. Süspansiyon olayına geçtik. Yumuşak var. Çok yumuşak var. Sert var. Orta sert var. Bunlar güzel. Yani bütün e, dereceleri ayarlayabiliyoruz. Bu gayet iyi. İç aydınlatmada arkadaşlar farklı renklerde ayarlamamız falan güzel. Ama biraz daha kalitenin artması lazım. Yani fazla da önemli değil. Ama iç aydınlatma güzel. Ondan sonra devam ettiğimizde motor seslerine baktığımızda kaç tane var? otuz tane farklı motor sesimiz var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Motor sesleri de falan da iyi. Tamam, onda da sıkıntı yok. Baktığımızda burada rengimizi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu da iyi. Ama tır kaplaması olsa daha iyi olmaz mı arkadaşlar? Tırımızı istediğimiz gibi kaplasak, burada indirsek, tır kaplamamızı yapsak daha iyi olmaz mı? Ben bunu bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah güzel şeyler gelir. Sizin fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlara yazın, neler bekliyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Modifiyede devam edelim. Yeni güncelleme ile beraber neler gelebilir? Onlarla devam edelim.
Yeni bir tır gelecek. D A F modelinde yepyeni güzel bir tırımız gelecek. Ee, belki farklı modelde bir iki tane daha tır gelebilir. Yani onlar da sürpriz olur. Oyun tamamen değişecek arkadaşlar. Çok büyük yenilikler gelecek. İnşallah hepsi bir anda gelir. Yani bu kadar beklediğimize değer arkadaşlar. Artık yolları gide gele gide gele arkadaşlar ezberledik ve sıkıldık. Artık yollar sarmıyor. Yeni yolların gelmesi şart. Bu arada sık sık bakıyorum ki arkadaşlar not defterim önümde. Şöyle hafiften yavaş gidelim. Bir yerlere de çarpmayalım. Tüneller arkadaşlar bakın en basitinden tüneller. Oyun ilk çıktığı zaman tüneller gelecek diye zaten bekliyorduk. Ama bir türlü o tünellerin geldiğini göremedik. Ama yine de bekleyebiliriz arkadaşlar. Yeni yollarla beraber tüneller de eklenecek. Yani her yerde olmasa da birkaç yerde e, tüneller olması çok çok iyi olur. Yani dediğim gibi oyunun çıktığı zamandan belli. Bekliyoruz. Şu virajımızı dönelim. Ya şöyle güzel rampalı köy yolları falan dediğimiz o topraklı yollardan olsa çok çok iyi olur. Ya şoför elleri arkadaşlar. Mesela şoför gidiyoruz. Bak şu anda direksiyonu çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Yani direksiyon tutan bir el olsa, karakterimizin bir eli olsa çok çok iyi olur. Bir de yani e, şöyle dışarı çıkayım arkadaşlar. Bakın şuradan gösterdim. Aracın içi boş bak, hiç kimse yok. Yani orada bir karakterimiz, şoförümüz olsa çok çok iyi olur. Ha bir de arkadaşlar bu şoför işine girmişken hani dedik ya şoför olsun falan. Tırlarımız var. Garajlar falan alıyoruz ama boş boş duruyor. Kendimizi e, şoför alsak, işe göndersek, oradan daha güzel paralar kazansak. Benim en çok beklediğim şeylerden birisi bu mesela. Yani çok güzel paralar kazanabiliriz. Benim tırlarım vardı, satıyorum, hiçbir işime yaramıyor. Garajlar alacağım garaj ama boş yere alacağım diye almıyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu şoför olayı olsa, şoförü göndersek, güzel güzel paralar kazansak çok çok iyi olur. Multiplayer'de oynarken beraber arkadaşlarımızla, ekibimizle oynarken yani hiçbir şekilde anlaşamıyoruz. Bir chat özelliğini çok çok bekledik ama bir türlü bu chat özelliği gelmiyor. Yani bir emoji tarzı, yani sesli falan beklemiyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar demişti, yorumlarda falan görüyorum, sesli olarak gelir mi diye. O tarzda bir chat özelliği beklemiyorum ama bu yani bir anlaşabileceğimiz şekilde, en iyi bir şekilde anlaşalım yeter.
Düz devam et.
Öyle abartı bir chat özelliği beklemiyorum yani. Radyo özelliği güzel olur arkadaşlar. Mesela şu yan tarafta bir radyo özelliği olsa çok iyi olur. Kendi müziklerimizi orada sıralasak böyle uzun yollarda. Mesela ben video çektiğim için şu an e, müziğe gerek yok ama yani e, bazen video dışında da oynuyorum para biriktirmek için.
Onda sıkılıyorum yani. Sessiz sedasız gidiyoruz. Şöyle bir müzik açsak oyunda güzel güzel gideriz yani. İyi olmaz mı arkadaşlar? Bence iyi olur. Tır fiyatlarında e, biraz pahalı gibi geldi arkadaşlar. Mesela yük fiyatları biraz aşağı. E, yollar uzun. Yollar çok sıkıcı. Hep aynı yollara da benzer olduğu için. Para biriktirmek zor. O yüzden tır fiyatlarına biraz indirim olursa gerçekten o da çok çok iyi olur. E, tırdan inme özelliği arkadaşlar en önemli şeylerden birisi de yine o. Tırdan inme özelliği, her yerde tırdan inip yürüsek iyi olur. Zaten garajımıza gittiğimizde inebiliyoruz. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama yani mesela şöyle sağa çektiğimizde insek, her yerde yürüme özelliği diyelim. O gelse bence efsane olur. En çok sorulan sorulardan birisi de dinlenme tesisi, araç yıkama, tamirhane, yağsını suyunu kendimiz koyabilir miyiz? Ondan sonra motor arızası, lastik patlaması falan, bu, bu tarz sorular çok geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Dinleme tesisi belki gelebilir. Araç yıkama zor gibi ama bu tamirhane olaylar falan gelmez arkadaşlar. Yani dinleme tesisi belki gelebilir. Ee, araç yıkamada benzinliğe gelebilir. O tarzda olabilir. Yani biraz zor bir iş onlar. Güncelleme yapmak bu arada arkadaşlar kolay bir iş değil. Yani biz mesela bunu istiyoruz. Şu olsun bu olsun da. Yani kolay değil ama yani bir şöyle aracımızı yıkasak iyi olur. Ha lastiğimiz patlasa, motor arızası olsa bu oyun zaten mükemmel ötesi olur. Bak şeye giriyoruz. Benzinliğe girelim arkadaşlar. Şöyle yan tarafta falan bir araç yıkama olsa nasıl olur? Bak şöyle girdik mesela. Şurada geniş bir alan olsa. Tabi bu kadar dar değil. Şurada girsek. Aracımızı yıkasak. Çıksak tamam. Dinleme tesisini istemiyoruz. Bari böyle bir araç yıkama özelliği olsa mükemmel olur. Devam edelim bakalım. Ee, farklı harita. Arkadaşlar farklı bir harita gelecek. Amerika haritası. Belki de Avrupa haritası. Hani biz Türkiye haritası içerisinde oynuyoruz. Güzel güzel e, ilçelerden, kendi ülkemizin ilçelerinden, illerinden falan geçip gidiyoruz. Çok iyi. Artık Avrupa'ya ve Amerika'ya farklı farklı haritalarda açılacağımız bir harita düzeni gelebilir. Bak arkadaşlar, belki de bunun üzerinde çalışıyorlar. İnşallah gelir. Eğer Amerika haritası gelirse Amerika, e, Amerikan tırlarımızdan dediğimiz tır modeller var ya arkadaşlar. Bu büyük tırlar. Onlar da gelir ve oyun mükemmel olur. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dur yavaş. Bir tır yavaş. Çok güzel bir güncelleme gelecek. Oyun baya baya değişecek. Bu trafik niye bu, bu kadar fazla? Yani bak. Selektör yakalım.
Bak bunu yaktığımızda algılama özelliği olsa, dur sol şeride geçeyim. Bir dakika. Bak şimdi bu yavaş yavaş gidiyor bak. Hadi yol ver. Yol ver. <laughs> Vermez. Yol verir mi? Yani bu söylediğim şeylerden arkadaşlar çoğu şey gelecek. Yani gelmez dediğim şeyler zaten gelmeyecek. Şuraya bir perde olsa güzel olur. O da ayrı bir şey. Modifiyede. Direksiyon ve içerideki o renk düzenini ayarlayabilsek o da çok iyi olur. Zaten modifiyeye bayılıyoruz arkadaşlar. Bu tarz oyunlarda modifiye çok çok iyi oluyor. Ben bir tır alacaktım da arkadaşlar. Yeni tırı bekliyorum. Yeni tır geldikten sonra bir tır alayım istiyorum. Şu an Volvo ile iyi takılıyoruz. Güzel. Bayağı da iyi. Özellikle şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Bu kar yağışı geldiğince etrafta karlar falan tutacak ya. Araç kayma fizikleri ona göre ayarlanacaktır illaki. Zincir takma olayı falan mesela vardı ya e, Truck Simulator Ultimate'te. O tarza gelirse çok çok iyi olur. Bakalım bu güncellemede benim beklentim çok yüksek arkadaşlar. Yani bu bu kadar bekledik. Güzel bir şey gelecek. İllaki akşam grafiklerinde de bir iyileşme olacaktır. Bu hani yağmur, kar yağmayı da biz kendimiz ayarlayabilsek o da iyi olur. Yani aklıma geldikçe de söylüyorum arkadaşlar ne, neler beklediğimi. Yani oyunun sistemi, yani her cihazda oynanacak bir sistemi var. Tabi bu dediklerimiz geldikçe sistem büyüyecek. Sol şeritleri kapatıp gidiyorsunuz. Allah'tan şu orta açık arkadaşlar. Yoksa var ya, hayatta yollar bitmez. Cama vuran yağmur detaylarında bir iyileştirme olacak. O yağmur sesleri falan var ya. O gök gürüldeme sesleri, onlarda bir iyileşme olacak. Onlar önemli şeyler arkadaşlar. Yani bu, bu tarz oyunlarında e, seviyoruz. Özellikle modifiyeyi. Yeni yollar, farklı yollar, topraklı yollar. Bunlar gelirse çok iyi olur. Bu arada yolculuğumuz da bu kadardı arkadaşlar. Geldik. Videoyu beğenelim arkadaşlar. <laughs> Videoya güzel bir beğeni bekliyorum.